Evet sevgili izleyenlerimiz, şu anda Ahmet Ömer köyde e, civcivleriyle beraber. Evet, civcivlerimiz sonunda doğal ortamlarında epey de büyümüşler. Civcivlerimiz büyümüş mü Ahmet Ömer?
Evet. Çok büyük.
Evet, kocaman olmuşlar maşallah.
Elimi de kekiyorlar ama acımıyor. Ay! Niye yiyorsun, yiyorsun elimi? Yeme. Kıyayım bak. Kıyayım. Elimi yersin kıyayım. Şöyle elimi çekmesinler. Ay!
Evet, şu an e, civcivlerimiz kaç günlük oldu Emir?
Ben bilemem.
bir Ocak'ta doğmuştu değil mi?
Bir aylık, bir buçuk ay.
<laughs>
Evet, bir ay yirmi altı günlük. Yani yaklaşık iki ay.
Burada Türkan'ımız var.
Çekmesene elimi. Burada birkaç öldü. Türkan'ım hala yaşıyor. İyi kurtulmuş.
Baba şuradan bizimdi.
Evet.
Of! <laughs> Üstüne çıktı elimin. <laughs> Yem öldüğü için acımadı. Aa! Çık çık. Üstüne çık. Bir çıktı. Aa! Daha çıkarttım. Oradan iyiyim bak. Yüksekte.
Evet, burada da yumurtadan yeni çıkmış civcivlerimiz var.
Baba kulağını yiyor.
Koçumuz da kulağımızı yiyecek.
Baba. Kel boyun Türkan var ya. Baba.
Hı.
Ay! Vuş! Baba artık şibili yetmiyor buraya.
Böyle keserim.
Hı.
Şib şibiliyi iyice bir güçlendirmek lazım dışını şibilinin.
Hı. Meraklı.
Kesmiyor ki. İki saat elimin içinde bak. Kesmiyor.
Ha bak bizimkiler de burada.
Çok tatlı.
Oo, çok susamışlar, acıkmışlar.
Bak tavuk bile içiyor iki saat. Çok susamış baba tavuklar.
Şibilik. Şibilik.
Ud.
Evet, Siz karnınızı doyurmaya devam edin. Evet. Koçumuz bay bay yap bakalım. Seni çok izleyeceğiz. Evet, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Emir ne söylemek istersin Ömer? Like atsınlar mı?
Sağlıkla like atsınlar, abone olsunlar, sağlıkla kalsınlar.
Evet, görüşmek üzere.